Bebeğim, biz dışarı mı çıktık? Üç buçuk haftanın sonunda dışarı mı çıktık annem? Ha? Ya. Dur bakayım, şu kulağını da kapatalım. Evet. Tamam, güzel olduk. Çok güzel olduk. Anahtarımızı mı aldın? Onu da şuraya bir yere atalım. Hoppa. Tamam. At. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz üç buçuk hafta sonra dışarı çıktık. Hava o kadar güzel ki tam bir bahar havası, yaz havası hatta. yirmi küsür derece. Ah, Yusra'yı da zaten önce göstermiştim. Şöyle göstereyim. Anneciğim. Ay. Ya biraz tedirgin çıktım aslında ama ya çok insan dışarıda. Tamam, böyle mesafeyi koruyarak yürüyorlar. Ee, eskiye oranla daha sakin ama yine de bayağı bir insan var dışarılarda. Hatta bugün e, hava güzel diye parklarda falan oturmuşlar böyle çocuklarıyla. Böyle piknik gibi. Ee, bir battaniye serip. Biz de çıktık Yusra'yla, şöyle biraz yürüyeceğiz. Dediğim gibi hiç çıkmadık biz üç buçuk hafta e, boyunca. Ne alışverişe ne böyle bir kapının önüne. Yani hiçbir yere çıkmadık. Şimdi ilk defa çıktık, bakalım. Şöyle biraz yürüyelim. Zaten genelde sakin yerlerden yürüyeceğim. Ee, çarşılar zaten kapalı. Kıyafet yerleri. Bir tek yiyecek yerler açık. Bankalar açık. Eczaneler açık. Ah, şöyle birazcık e, kamerayı çevirip burayı da göstereceğim. Bakalım insanlar ne kadar yoğunluk, siz görün. Şöyle bir kapatayım önce. Evet, buralar hep zaten önce yürüdüğüm yollar. Normalde öğleden sonra ve hava çok sıcak bugün. Dediğim gibi yirmi iki yirmi üç derece falan. İşte yoğunluk böyle. Daha tam a, kalabalık ortama girmedik. Aslında çarşı nasıl bilmiyorum. Oraya kadar yürümeyeceğim ama. Şimdi sadece buralarda birazcık ayağımız açılsın. Ah, üç buçuk hafta boyunca yani evde aslında sıkılmadım. Yani of öldüm, böyle <laughs> bittim, sıkıldım diyemem. Çocuklar da çok sıkılmadı. Büyükler zaten aramadılar. Yusra'yı da pencereden gösterdiğim zaman biraz heyecan yaptı ama normalde onlar da çok bunaltmadı beni evde. Ben zaten Böyle evde kalmaya alışkınım mecburi olarak. Önceden çok kaldım. Ben üç hamileliğimde de son üç ayı hep yatarak geçtiği için alışkınım yani. Bu o, evde kalma durumu beni çok zorlamadı. En azından kalkıp istediğimi yapabiliyordum. O hamilelik dönemimde e, o imkanım yoktu. Kalkamıyordum. Yasaktı kalkmak. Yani o günler daha kötüydü benim için. Ah, ay yoruldum baya. Bayağı üç buçuk haftadır dışarı çıkmayıp yürümeyince böyle az bir yürüme bile beni yordu. Ah, önce her gün böyle saatlerce yürüyüp antrenman yapmış oluyordum. Neyse işte böyle. Kalabalık bu kadar. Şurada bir tepe var. Oraya çıkar mıyım bilmiyorum. Bakacağım artık. Belki de sadece buraları turlar. Sonra eve dönerim. Çok insanlara da yaklaşmak istemiyorum. Bu hafta Almanya'da havalar bayağı güzel olacak. Hep böyle. Hatta yarın daha da güzel olacak. Bakalım. Ya sıcak etkilemiyor diyorlar virüsü ama bakalım e, durumlar ne olacak. Çünkü Almanya'da, Almanya'da vaka sayısı yüz bini aştı. E, ölü sayısı da bin beş yüz oldu. O yüzden bak burası bayağı kalabalıkmış. Geri dönelim gel. Evet, geri döndük. <laughs> O tepeye çıkmadım. Şuradan o tepeye çıkılıyordu. Orası şimdi bayağı bir yokuş. Bir de belki de kapalıdır, bilmiyorum. Ee, nasıl? Şöyle birazcık turlayalım. Sonra eve gidelim. Bir de bugün ilk defa <laughs> üç haftadan sonra alışverişe gideceğiz eşimle. Yemek alışverişine. Ee, çabuk tükenen şeyler var. Sebzeydi, yumurtaydı, yoğurttu, peynirdi. Onlar çabuk tükeniyor. O yüzden birkaç onlardan alacağız. Böyle arkadaşlar, bakalım ilk e, siftah ettik dışarı çıkma. Ya bu kadar insanın gerçekten ihtiyacı var mı da çıkıyor bilmiyorum. Belki de bizim gibi böyle sırf hava almak için de çıkanlar vardır. Dediğim gibi ama ben üç, üç buçuk haftadan sonra ilk defa çıkıyorum. Galiba hak ettim. Bir de elimden geldiğince insanlara yaklaşmamaya çalışıyorum. Zaten onlar da <laughs> aynı şekilde, herkes aynı şekilde yani birbirinden uzak durmaya çalışıyor. Bakalım bakalım. Arkadaşlar inşallah şu virüs bir an önce ortadan kaybolur Allah'ın izniyle.
Daha kötüye gitmeden, hani uzmanlar da söylüyor ya, ya daha kötüye gidebilir mutasyona uğrayıp ya da e, böyle insandan insana geçme özelliğini kaybedebilir. İnşallah öyle bir şey olur. İnsandan insana geçme özelliğini kaybeder ve yani ortadan yok olur gider. Hep dualarım o yönde. Allah'ın izniyle de inşallah umutluyum yani. Şu bir iki ay içinde kaybolacak diye umut ediyorum. Böyle güzel havaları görünce de insan evde de duramıyor. Bakalım, tabii ki Allah bilir bundan sonra ne olacak. Bakacağız. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah bundan kötüye gitmesin. Daha da iyi olsun. Bakın herkes gayet geziyor yani, arabalar da bayağı bir işliyor. Hadi bakalım. Yusra. Yusra'nın da hiç sesi çıkmıyor. O da özlemiş yavrum. Zaten arabayı çok seviyor. Yani böyle kendi bebek arabasında binip böyle gezmeyi çok seviyor. Pek sesi çıkmaz yani. Ben o yüzden rahattım. Çarşıya falan gittim miydi üç dört saat dursam da Yusra bana böyle zorluk çıkaran bir çocuk değil. Allah'a şükür. O da annesi gibi gezmeyi seviyor. Ama şu üç haftadır elimiz kolumuz bağlandıydı. Bakalım şimdi bundan sonra güzel olacak inşallah. Hep aynı şeyleri söylüyorum ama yani duamız hep o yönde. Şöyle burası da bizim parkımız. Dediğim gibi göstermiştim önce. Ama park kısmını kapatmışlar. Yani çocukların e, sallandığı, kaydığı yerler kapalı. Zaten kaç hafta önce, iki, iki, üç hafta önce falan bu yasak gelmişti. Parklar kapanacak. Çocuk parkları şurası. Böyle kenarına e, bir şerit çekmişler. Yani kimse giremiyor. Yasak ve cezası da var. Bir de şey var. İki kişiden fazla, aynı aileden olmayan iki kişiden fazla kişiler de dışarılarda böyle kalabalık bir şekilde yürüyemez. Aynı ortamda bulunamaz diye bir yasak var. Ee, ya böyle birkaç yasak var. Sokağa çıkma yasağı olmasa da bir de aradaki mesafe tabii ki önemli. En az bir buçuk iki metre mesafe olması lazım arada diğer insanlarla. Yani böyle böyle yasaklarla birlikte bir de havanın güzel olmasıyla inşallah. Bak bizim parkımız böyle ve oturanlar var, böyle battaniyelerini sermişler, çocuklarıyla piknik gibi yapanlar var.
Yani kimse de dışarı çıkmamazlık yapmıyormuş. Ben yani üç buçuk haftadır hiçbir şekilde çıkmadım ve insanlar da çıkmıyor diyor umut ediyordum. Pencereden baktığımda görüyordum birkaç insan ama. Evet. Bir turladık şöyle, bir de kapının önünde biraz turlarız. Ondan sonra eve gireriz. Yeter, bir on on beş dakikadır yürüyorum. Bakın ağaçlar da uyanmaya başlamış. Bahar geldi. Ama Allah'a şükür benim bu sene alerjim iyi yani. Bilmiyorum, bakalım biraz daha şu ağaçlardaki yapraklar çıktıktan sonra da böyle çiçek açıyor. Oradaki polenler de ba-, beni bayağı etkiliyor. Bakalım onlar çıkınca da böyle iyi mi olacağım, daha mı kötüleşeceğim? Hapımı alıyorum. Gerçi bir hap var, e, alerji için. Günlük yutmak gerekiyor. Onu alıyorum. Yoksa almasam çok kötü oluyor. Yani o gün, e, böyle resmen nezle gibi, yani yat, e, aynı hasta gibi yerimden kalkamıyorum ama hapın da tabii ki yan etkileri var. Hapın da bayağı bir uyku yapma yan etkisi var. Uyku yapıyor, yorgunluk yapıyor. Ay ne bileyim. Ama bu halimize çok şükür şu anda hastalıkla uğraşan herkese Allah şifa versin. Hastanedeki herkesin yardımcısı olsun. Doktorlarımızın, hemşirelerimizin, ee, yani bu virüsle uğraşan herkesin Allah yardımcısı olsun. Bu duvardaki çiçekler de çok hoşuma gidiyor. Böyle şuralara ekmişler. Böyle az bir toprak yeri var onlara. Bayağı güzel görünüyor. Evet, biz de evimize geldik. Evet, biz alışverişe geldik ama alışverişte böyle sırayla, e, alıyorlar. O yüzden beklemek zorundayız. Bir de arada mesafe olması lazım. Şöyle. Burası çok kalabalık. Burası işte bizim mahallenin çarşısı diyebilirim. Evet arkadaşlar, biz alışverişten geldik. Şimdi uzun bir aradan sonra alışveriş videosu çekeceğim. Ama, e, her yer o kadar kalabalıktı ki benim bu oturduğum mahalle sakin olduğu için fazla insan yoktu ilk çıktığımda ama çarşı tarafına gittiğimde, yani alışverişin olduğu yerlere gittiğimde bayağı bir insan vardı. Ben garibim de zannediyorum ki kimse dışarı çıkmıyor. Herkes evinde kapandı kaldı ama öyle değilmiş. Şimdi alışverişlerimi göstereceğim size.
Evet, şöyle domates püresi aldık. Ee, balık konservesi. Şu bir tane dezenfeksiyon mitel aldık. Bundan zaten bir tane alabiliyorduk D M'de. Cipsler, balıklar. Şöyle. Şimdi bunları hızlıca geçeceğim. Bu da buzluk için balık. Yumurtalar. Yumurta, yoğurt, domates, peynir çok gidiyor bizde. O yüzden onları aldık. Şöyle. Şunlar da, şu da bir abur cubur. Şu fırına atmak için ekmekler, bunlar güzel oluyor kahvaltıya. Bu da çocuklara böyle sürpriz yumurta gibi ama sadece e, çikolatası var. İçinde sürprizi yok. Şöyle yine bir abur cubur. Yoğurtlar. Şu kuru maydanozu aldım. Bu da çok pratik oluyor. Ve e, tadı lezzeti de güzel. Şöyle e, gofretler aldık. Evet, şimdi ikinci poşete geçelim. Bunu da Yusra için aldım. Tatsız, yani şekersiz ve tuz var mı? Ha, biraz tuz varmış bunda. Yine yumurta. Şunlar da Yusra'nın keksleri bittiydi. Eline böyle veriyorum, oyalanıyor. Bunlardan aldım. Şöyle bunu da Mert seviyor. Tarçınlı, şekerli bir kurabiye gibi bir şey. Yine yoğurt. Yine şunu da Yusra'ya aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Ee, sabah kahvaltısı için müsli diyor ama süte katmadan da verebilirim. Eline öyle atıştırsın. Krem peynir, domates, lavaş ekmekler. Şöyle bir e, Käsekuchen aldım hazır. Akşamları çayın yanında bir şeyler arıyoruz. Bunlardan artık atıştırırız. Şöyle sular yine. Bunları bu tarafa alacağım. Şu da su. Şu peynirlerden aldım üç tane. Bunlar da çok gidiyor. Hem tost yapmak için hem de e, dilimleyip yemek için bunlar güzel. Şu müsliyi aldım. Bunu Sude çok seviyor. Limon aldım.
Evet, şimdi son poşet galiba. D M'den bunu aldım. Bunu da çok kullanıyorum ben. Yine e, krem peynir, yoğurtlar, domates püresi. Bir de şu e, yeşil e, soğanı, kurutulmuş frenk soğanı Türkçesi. Böyle ince ince. Bu da güzel oluyor salatalara. Patates salatasına falan çok güzel oluyor bu. Yine bir domates püresi. Şöyle göstereyim. Şöyle sarımsak aldık. Peynir. Tereyağı. Yine domates püresi. Şu peynir de çok gidiyor. Çocuklar bunu çok seviyor, tost yapıp yemeyi. Yusra'mın mamalarından aldık. Bunun gibi üç tane aldık. iki, dört, altı, on iki, on sekiz tane yani. Akşam mamalarından çoğunlukla aldım. O meyve pürelerinden az aldık. Şöyle. Yine bir tane daha. Böyle bir de muz aldık. Bu kadar arkadaşlar alışverişim. Şunu da göstereyim. Yusra'nın mamalarını buraya koyuyorum. Dolabın üstüne kaldırıyorum. Çünkü mutfağım küçük olduğu için yer yok. Oradan böyle tek tek çıkartıyorum. Şöyle. Evet, uzun bir aradan sonra alışveriş videosu paylaşabildim. Üç buçuk hafta sonra. En son yine bir cuma günü bir alışverişe gitmiştim. Ondan sonra hiç dışarı çıkmadık. Hiçbir şekilde ama kapının önüne bile çıkmamıştık. Ama bugün ilk defa çıktım. Biraz Yusra ile yukarılarda gezdik. Parkın orada falan. Sonra alışverişe gittik. İki tane markete girdik. Sonra geldik. İşte bu kadar. Şimdi ben bunları yerleştireceğim güzelce. Bugün e, akşam yemeğinde o hazır pizzalardan yapacağız. Çünkü e, üç buçuk haftadır hep böyle full yemek, tatlı, bayağı da bir kilo aldım. Şimdi onları verme zamanı. Biraz e, dikkat ediyorum ve altıdan sonra yememeye özen gösteriyorum. Bakalım o verdiğim kiloları en azından bir ay, aldığım kiloları vereyim. Böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.